Kirvem!
Ne oldu Feyzo?
Her yerde seni ararım. Gene gelmişsin girmişsin buraya.
Ne oldu?
Sultan Hoca gidiyor. Anasıyla temelli gidiyor.
Ben hazırım. Sultan. Her şey yoluna girecek, merak etme. Ömer haber almış demek ki.
Konuşmak istemiyorum anne. Boş ver. Vurur vurur gider nasıl olsa.
Ben konuşayım en azından kızım.
Anacığım, gidiyor musunuz diye duydum, doğru mu? Sultan, benim ona yaptığımı o da bana yapıyor. Değil mi? Bir veda etmeden gidiyor.
Ah oğlum. Bu yarayı ben açtım görünür. Aranıza öyle bir acı serdim ki kendimi hiç affetmeyeceğim.
Tek yol gerçekten bu muydu ana? Çünkü ben Sultan'dan sonra solup gideceğim. Yaşayan bir ölüden farkım kalmayacak. Söyle anacığım. Gerçekten tek çare bu muydu?
Sen iyi bir adamsın. Kaderin senin için sakladığı güzellikleri bilemezsin. Kendini heder etme. Daha yaşayacak çok güzel yıllarım var önünde. Hep iyi ol. Hep.
Gidiyorsun.
Siz kazandınız Ömer. Hepiniz birlik oldunuz, yendiniz beni. Başardınız. Gidiyorum ben. Alın şimdi siz de keyfini sürün.
Kesin bir veda öyle mi?
Öyle. Senin ikimize biçtiğin, geri dönüşü olmayan bir veda.